Merhaba arkadaşlar, ben Demir. Bugün sizlerle Akıllı Salyangoz'un <laughs> ikinci bölümüne devam ediyoruz. Bakalım başımıza neler geleceğiz. En son 4 dedik. Yok, ne yapıyoruz? He, anladım. Hop, bu böyle gidiyor. Tamam, güzel. Şunu da çekelim. Haydi koçum. Hızlan bakalım. Hoppa. Şimdi bunu da şunu çekelim. Güzel, güzel. Beşinci bölüm kolaymış ya. Dur dur şunu. Dur dur. Şöyle çeksek ne olur ya? Dur. Şuna işi. Ben bakmak istiyorum, bu ne? He, şu bunu içi anladım. Anladım. Hop, oldu mu? Oldu. Haydi bakalım. Yani bir yavaş, iki hızlı, anladım. Güzel. Şimdi koçum ne yapacağız? Bu ne şimdi, bu ne? Ha, anladım. Şöyle şöyle yapacağız. Bu eriyecek. Karda buz var. İşte dersimiz fen arkadaşlar. Şöyle tamam. Şu ne işe yarıyor? Bu da. Gitmiyor. Allah, ne yapacağız? Şuradan direkt gidilmiyor mu acaba ya? Bir dakika dur bakayım, bir şöyle gidiliyor mu? Allah Allah. O ne la? Oha ya abi. Ha, bu ne? <laughs> Hızlı. O neydi ya şimdi? Hayır, dur dur dur. Allah, dur. Oldu mu şimdi? Ne yapacağız abi? Öyle gitsinler. Restarttı. Şimdi koçum ne yapıyoruz? Şimdi yine eritiyoruz. Tamam. Yapıyoruz. Beni sinirlendirmesin daha. Şimdi ne yapıyoruz? Açılsın mı? Açılsın. Şimdi. Şimdi bak yine geldik işte. Hızlı abi, hızlı, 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 hızlı. Sen ne manyak herifsin yemin ederim ya. Kızların peşinden falan dolaşıyor. Değişik adam. Şimdi durdursak bir bakalım ne var ne yok. Ha, anladım. Anladım.
Şimdi böyle durduralım. Çık yukarı. Çık, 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 çık. Hadi. Tamam. Bu işte bu kadardır. Söyleyelim. Next level desene. Ne oldu? Devam ediyoruz arkadaşlar. Durdurmak zorundaydım. Bir sorun çıkmıştı da. Hop, çevir şunu. Şimdi gel bakalım. Şurada durduralım. Ha, anladım. Ben şunu çekeceğiz ama. Evet koçum. Şimdi fırlatalım sen. Aman aman abi. Hop, olmadı. Evet, anladım. Zıplasın. Tamamdır. Gidelim şimdi. Next level. Dur dur abi, dur dur dur. Hoş olmuyor. Bu söyleyeyim ya. Try again. Dur şurada sen. Sen ne işe yarıyorsun? Ha, anladım. Yeşil mi? Hayır, bu da değil. Ha, bu. Şimdi 2 saniyede. Abi abi abi. Neyse. Tamam, yapacağız. Yapacağız. Yapacağız koçum. Şimdi sen dur. Sen git hadi hadi hadi. Koçum hadi. Hadi koçum hadi. Dur şimdi, dur. Dur. O işler öyle olmuyor. Anladım, şuydu. Şu muydu? Tamam. Tamam. Ya uğraştırıcıymış ya bu bölüm. Hadi bakalım, sen dur şimdi. Dur. Çekelim şunu. Seni de çekelim. Deniyorum yani, bu ne işe yarıyor acaba, gitse iter mi? Ha dur bir dakika. Oy, bu ne? Bu ne? Allah, öldü. E işte fazla merak. Kediyi öldür demişler. Doğruymuş. İtelim seni. Şimdi kapat şunu. Vay, elektrik devresi. Koçum ne yapacağız?
Şunu geri mi açsak? Üstüne geleceğiz öyle mi? Anladım. Şöyle yapacağız. Aa! <laughs> Arkadaşlar az önce ne oldu ya? Neyse. Dur dur. Bu ne işe yarıyor? Oo, tamam, bunu açmamız gerek. Heh. Anladım, dur. Hop, çek yukarı. Şimdi dur. Şimdi gidelim şurada şunun altına bir sığınalım. Dur dur. O giderken biz de abi. Aa, koçum. Haydi. Bu kadar. Next level. Haydi, bu ne olacak? Bu ne olacak? Oy. Allah Allah. Dur bakayım. Ben bunu çözerim. Şu ne işe yarıyor? Anladım. Arkadaşlar bu bölüm çok gitmeyecek. Şöyle yapalım. Haydi biraz daha git. Bir tık daha gitsen. Hayır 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 hayır. Gitmene izin vermem. Gitmene izin vermem. Hayır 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 hayır. Böyle düşme de olmaz ya. Tamam. Evet. Evet. Look. Arkadaşlar hazır zorlanmışken bu bölümde bu kadarlık bize yeter. Üçüncü bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.